Gaziantep'te haftanın bir günü kurulan çarşıda el emeğiyle üretilen gıda ve çeyizlik eşyalar satışa sunuluyor.
Iplerimiz çok meşhur.
Arabada da var diye hiç şey yapmadım.
Anneanne içine koyup katarsan daha güzel olur.
Ne istiyorsun?
Abla biz çiğ köfte sandık.
Ha yok.
Burada kadınlar her hafta cumartesi günü evde yaptıkları ürünleriyle, tertemiz hijyen ortamında yaptıkları ürünleriyle burada stand kuruyorlar. Bu kadınların bu desteğe ihtiyacı var. Ben ilk günden beri onların hep yanındayım ve onlara destek olmaya çalışıyorum. Burada kendi ekibim de var, ürünlerimiz var. Bu ürünlerimizi kadınlar kendi el emekleriyle yapıyorlar. Aynı zamanda ben nar diyarından geldiğim için nar ekşilerimizle biz burada insanlara ulaştırıyoruz. Bütün Gaziantep halkını emek pazarına bekliyoruz. Buradaki kadınlara destek olalım.
Gaziantep Üniversitesi Gastronomi mezunuyum. Belediyemizin bize sunmuş olduğu bu hizmet için herkese çok teşekkür ediyoruz. Evimizde yaptığımız, sosyal medyadan siparişini aldığımız ürünleri bize burada tanıtım fırsatı sunduğu için belediyemize teşekkür ediyoruz. Onun dışında bir sürü stand var. Herkes kendi ürünlerini tanıtıyor. Herkesi buraya bekliyoruz. El açması böreklerim var. Ispanaklı, patatesli, lorlu, peynirli. Evet, bu pazar sadece kadınlara ait. Özellikle boş durmayı sevmeyen, üretmeyi seven, üreten kadınların evinde, elinde yaptığı el emeği, çantalar, örgüler, turşular, naneler, pastalar hepsini bu pazarda isteyenlere sunuyoruz.
Her cumartesi burada Emek Uzay Çatı Pazar yerinde yer alıyoruz. Bu standın bize açılması çok iyi bir şey oldu. Üreten kadınlar için çok güzel bir el emeklerimizi paylaşabiliyoruz, satış yapabiliyoruz, tanınıyoruz.
Arkadaşımın yanına geldim ziyarete. Çok da güzel, çok hoşuma gitti. Herkes kendi emeğiyle bir şeyler getiriyor buraya ve kadına destek. Burası aslında bir pazar diyorlar da pazardan ziyade çok güzel bir çarşı. Kadın girişimciler çarşısı burası. Ve burada kadınlar hem sosyal aktivite içinde oluyorlar hem çocukları da bu arada çok gelişmiş oluyor, çok şeyler öğrenmiş oluyor bana göre. Ben çok sevdim, çok memnunum. Her şey çok lezzetli, çok güzel. Bence çok güzel bir aktivite ve kadınlar çok mutlu halinden evde oturacağım ama burada zaman geçiririm diyor. Çok mantıklı, ev bütçesinde katkıda bulunuyor. Özgüven ve sosyal aktivite açısından çok iyi bence.